Sabah İzmir Mustafa Kemal Sahil Bulvarı'nda yürüyüş yaptım sevgili arkadaşlar ve belediye çalışanları arkamızı toplayana kadar maruz kaldığımız çevre kirliliğine dikkat çekmek istedim bu videomda. Lütfen belediye çalışanları değil, bizler kendi arkamızı toplayalım. Arkamızdan çöpçülerin çalışması bizim ayıbımız. Biz temiz olursak çöpçüler ne iş yapacak diyenlere belirteyim. O arkadaşları belediye ağaç dikim, peyzaj, boya gibi daha faydalı, üretken işlerde değerlendirir. Merak etmeyin. Videomu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar kedi poz versin diye uğraşıyorum. Hiç gözleri hep kapatıyor. Burada denizi arkasına almış. İşte böyle hani sıcak bir poz değeri ayarlamaya çalışıyorum ama kedinin gözler kapalı. Hiç. Biz de rahatsız etmeyelim canım fazla. Isınsın kedi. Güneşten faydalansın. Denize karşı sakin de bir hava var. Hadi rahatsız etmeyelim, uyusun.